Burada bir yerde pusuya yattı. Abi ya altımızda ya dışarıda köşede.
Dışarıda da olabilir. Sağda dışarıda olabilir abi. Gel bakayım.
Pusuda ya. Burada bir yerde pusuda.
Burada.
Kusura bakma kardeşim ya.
Önümde.
Sıkıntı yok. Preflore. Preflore Can abi alır beni.
Bekle geliyorlar.
Ya.
İki kişi. Üç kişi.
Bombayı düşürdüm onu.
Helalsin abi.
Geçemez sağa.
Duydum.
O evin içindeler.
Bomba çekti. Sana bomba çekti abi.
Tamam duydum.
Hayır.
Dikkat, dikkat.
Ah be, burada pusu.
Bomba atabilir Can abi.
Biri sol önümde burada oynadı.
Arka, arka adam ha, rahat oyna abicim.
İki bunlar iki. Biri baygın. Kaldırmış olabilir ama.
İki ikiler kaldırmaya gidiyor şimdi. Arkadaşı kaldırıyor.
Merdivende pusuyor direkt.
Aşağıdan zeminden gitsene. Gel sağdan.
Tamam gel. Sağdan mı? Tamam geldim.
Pusuyor pusuyor. Göz. Burada burada.
Sağda. Nak. Bu üstün bir.
Tamam aynen bu da bir.
Dikkat et abi, orası sende, bura bende. Canaz onun. Tamam. Onu mu vurdun?
Helal. Çek onu da. Çek çek. Kilini çek. Kilini çek, geri gelmesin bir tanem.
Bir dakika.
Geliyor adam.
Tamam bir dakika.
Eline sağlık bir tanem.
Helal.
Böyle böyle oyunlar. Birlikte ölsek de anasını
Bir şey
Elinize sağlık.
satayım savaşıp öldük diye.
Bu abi kanı değilim abi.
Anladınız değil mi?
Benim infomu bilemezler.
Bekle bekle.
Tamam bir net info atsana Melo.
Önümdeler Fehmi abi.
Gördüm olsa. Melih. Bir tık geriye çıksana Melih.
O sağlıklar.
Seni göremiyorum çünkü. Gel.
Abi benim burada olduğumu bilemezsin ki. Benim burada olduğumu bilemezsin. Nasıl ses aldı ya?
Beyler harikasın, gel.
Tamam bir baygın bir baygın. Gel.
Çok iyisin Fehmi abi. Duvarda ara.
Gel abi.
Çek Fehmi abi. Lan ya.
Kaptan bekle.
Nasıl aldı?
Duvarda duvarda.
Acele etme, acele etme.
Şu duvarda.
Watch out!
Oha.
Oy.
Acele etme. Oy.
Taneli attı. Bekle tamam.
Fehmi abi geriye doğru çık aynen.
Hangi duvar?
Şu duvar tam önde, tam önde, tam
Öndeki duvar, öndeki duvar.
Watch out!
öndeki duvar.
Duvarın solunda kaptan, bombayı patlatırsın onu.
Sağa doğru kaçtı, sağa doğru.
Watch out!
Sol çatı var.
Çok güzel. Helalsin.
Çok. Bu, burada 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 burada.
Tala acele etme.
Sağa geldi.
Watch out!
Arka Tala gel. Fakire oynayacağım. Gel geri gel. Geri gel, onlar rush yapsın. Onlar rush yapsın, biz değil.
Gel gel.
Kankam geri çekilmen lazım.
Bomba atacak ha kaptan.
Çekilemedim kaptan geldi.
Sen hemen destek ver, ben geliyorum.
Birini çek, birini çek. Madem geri çekilemiyorsun. Oğlum adamlar bana gelmiş, sana değil.
Hayır.
Tala bu tarafa şey yap.
Bekle bekle.
Bana çıkıyor şimdi.
Sağda.
Watch out!
Canı yok ha fazla Fehmi abi.
Bekle.
Tamam.
Kapıyı açıp şey yapabilir.
Kaptan alayım mı seni?
Gel. Gel buradan al. Gel şuradan al.
Watch out!
Ama rushlayacaklar ya. Sal beni. Camdan bakıyor.
Watch out!
Sal beni. Sal beni. Tala çıkarın.
Bekle.
Harika, son bir Tala.
Tala gel gel gel. Bir kişi bir kişi kaldı.
Nerede?
Gel
Bana bak.
Tala gelmen lazım.
gel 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 gel.
Acele etme. Tamam artık geldin.
Bitirme geliyor, bitirme geliyor.
Birebirsiniz.
Birebirsin.
İyileştirme. Ha camdan bak.
Uy.
Eğit hadi.
Hayır ya.
Neyse, elinize sağlık.
Headshot dedim ya.
Son güzel iki puan aldık. Büyük ihtimalle birinciyiz ama yirmi altı puan var.
Abi ya.